Ey gençler! Ne zaman ki Allah'a yönelip Allah'ın dinine hizmet etmeyi tercih edeceksiniz, sadece şeytanlarla değil, en yakınlarınızla da imtihan olacaksınız. Sizi sevenler, sizi takdir edenler, sizi övenler, Allah'a kendinizi sattığınız gün karşınızda duracaklardır. Küfre düşmenizi istemeyecekler ama küfürle savaşmanıza rıza göstermeyecekler. Onların sınırları içerisinde Allah'a iman edecek ve hizmette bulunacaksınız. Bu imtihan böyledir. Bu sünnetullah'tır. Peygamber bir baba, müşrik bir evlatla, müşrik bir, özür dilerim, peygamber bir evlat da müşrik bir anne veya abiyle imtihan olunmuştur. Bu kaçınılmaz bir şeydir. Siz ne zaman Allah'a yöneleceksiniz, onun rızasına koşacaksınız, ümmeti Muhammed'in bu haline ağlayıp sokaklara kendinizi atacaksınız. Birileri kollarınızdan, ayaklarınızdan sizi tutup geri geriye çekecektir. Aman ha, ne olur buna iltifat etmeyin.